Merhabalar güzel takipçilerim. Yeni bir açılımla tekrar karşınızdayım. Ee, nasılsınız bakalım? Umuyorum ki herkes iyidir. Ee, bugünkü açılımımız ex partnerlere olacak. Ex partnerlerin son durumlarına bakacağız. Ee, bir süredir bakmamışız onlara. Bakalım bir ex partnerlerde durum ne? Ee, neler düşünüyorlar? Neler yapmak niyetindeler? Dönüşler var mı? Adımlar var mı? Eylemleri var mı? Ee, zihinlerinde, e, akıllarında, kalplerinde, olası gelecekte neler var? Bunlara hep birlikte bakmak istiyorum arkadaşlar. Kişiye özel bir açılım değildir arkadaşlar. Tekrar belirtmek istiyorum. Ee, kolektife yapılan bir açılımdır. Herkes kendine uyan kısma alıp uyumlansın ve kabul etsin. Lütfen bunu da belirtmek istiyorum. Bakalım bir başlayalım kartlarımızı seçmeye. Ne verecek bize kartlarımız? Bakın ex partnerlerde son duruma bakıyoruz arkadaşlar. Çok fazla attı, o yüzden almayacağım. Bakalım son durumları neymiş? Ex partnerlerin size olan bir dönüşleri, eylemleri, herhangi bir e, durum söz konusu mu? Yoksa daha e, öyle beklemede mi veya tamamen bitirmiş mi? Bunlara bakacağız hep beraber. Herkes kendine uyan kısmı alsın. Lütfen kabul etsin. Evet, seçiyoruz kartlarımızı. Bu arada arkadaşlar nasıl gidiyor? Evde olanlar, çalışmayanlar tabii ki e, işlerine gitmek zorunda olmayanlar evde e, kendimiz için önlemi, tedbirimizi almak için e, evde kalıyoruz değil mi arkadaşlar? Evet, belki biraz sıkıcı olmaya başladı artık ama e, yapacak bir şey yok. Bunu e, kendimiz ve sevdiklerimizi korumak için böyle yapmak zorundayız. Bir süre daha böyle gidecek gibi arkadaşlar bu durum. E, belki de önümüzdeki haftalarda tamamen e, sokağa çıkma yasağı da gelebilir. Zorlu bir süreç bizleri bekliyor. Buradan da bunun bilgisini vermiş olayım arkadaşlar. Evet, bakalım kartlarımızdan da seçmek istiyorum ben. Bakalım ex partneriniz ne yapmak niyetindeymiş? Nelerin derdinde, nelerin peşinde? Neler yapıyor? Sizi gizli gizli gözetliyor mu? Takip ediyor mu? Yoksa bıraktı mı artık?
Ee, tabii herkes kendine uyan kısma uyumlansın arkadaşlar. Çünkü e, herkes kendi hikayesini kendi biliyor. E, ne sebepten ayrıldınız, ne sebepten bitti, sizin yaptığınız bir durumla ilgili mi, karşı tarafın yaptığı bir durumla ilgili mi? E, ona göre dinlerseniz açılımı kendinize uyan yerleri alın ve e, kabul edin lütfen. Bakalım ben hemen başlıyorum. Hepinizin ve bütünlerine olsun. Bakalım ex partnerler ne durumdaymış. Oo, bir haber, bir yenilenmeden bahsetti, bir şeylerin. Hmm. Hmm, çok güzel. Hmm. Evet. Hmm. <coughs> Pardon arkadaşlar. Oh. <laughs> Vallahi şöyle bir göz attığımda arkadaşlar <laughs> güzel bir açılım e, ve e, çok e, nasıl diyeyim aslında e, dinleyin bakalım neler e, olacak ama biraz böyle karmaşık ve bu o kadar da e, farklı bir e, açılım olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Dinleyin bakalım. Evet, şimdi ex partneriniz dedik. Ne yapıyor, ne ediyor? Ex partnerinizde bir yenilenme söz konusu. Yıldızlarla onun e, ona bir fırsat veya e, eline bir imkan geçebilir ex partnerinizin ve e, bu imkanı kullanmak e, niyetin zaten beklediği şeymiş bu onun. Bir fırsat, bir e, elime bir imkan, bir yani bir şeyler geçse de biz e, bununla ilgili bir adım veya herhangi bir şey yapabilsem diye bu fırsatı gözlemekteymiş aslında ex partneriniz ve e, şu an ona öyle bir fırsat veya yakın zamanda ona öyle bir fırsat gelme ihtimali çok yüksek dedi. Ama ex partneriniz e, eğer ki ondan dolayı size haksızlık ettiğini düşünüyorsanız çok büyük bir suçluluk duygusu hissediyormuş ex partneriniz. Onda hata varsa eğer. Ee, karşı tarafta ex partnerinde hatalar olanlar dinlesin lütfen bunu. Sizin yaptığınız bir hatadan ayrıldıysanız bu sizin için geçerli değil. Karşı tarafın yaptığı bir hata veya herhangi bir şey. Her şey olabilir arkadaşlar. Eğer onun yüzünden, ex partneriniz yüzünden bittiyse onlar dinlesin. Ex partneriniz çok fazla suçluluk duygusu hissediyormuş. Sizi kırdığı için, sizi üzdüğü için veya daha büyük bir şey yapmış olabilir. E, kendinize uyan kısımları uyumlayın. Ama diyor ki ben çok, e, evet diyor, şu an çok büyük bir suçluluk duygusu hissediyorum. O yüzden de bekliyorum zaten böyle bir fırsat elime geçmesini veya bunu değerlendirmeyi. E, ben yine güçlenip e, şu suçluluk duygusundan çıkacağım. Güçlenip özgüvenimi kazanıp onun karşısına çıkmaya niyet ediyorum diyor. E, bazılarınız için ex partnerleriniz. Ama biliyorum ki bu daha, daha kartı biliyorum ki bu çok zor olacak diyor.
Çok zorlu bir süreç bekliyor aslında beni diyor. Ama ben bunun bilincindeyim diyor. Çünkü hatayı ben yaptım. E, o yüzden de e, bunun telafisini yapmakta bana düşüyor diyor ex partneriniz. Bunun bilincine vardığı bir dönemde, süreçte olabilir ex partnerleriniz. E, onun yaptığı bir hatadan dolayı size yapılan bir haksızlığın artık e, farkına varma evresine <clears throat> affedersiniz, e, varma evresine geçmiş bir ex partner çıktı şu an karşımıza. Ve para dokuzlusuyla zaten çok güzel bir e, gelişimden bahsediyor. Yani bir hayatında bir şeylerin bir gelişimi olacak. Yine burada ona şans ondan yana, ex partnerinizden yana diyor. O diyor düzeltme yolunda gidecek. Evet diyor. Siz onun için aslında sizinle bir şeyleri e, siz yoksanız kendini eksik hissediyor ex partneriniz. Tamamlanma kartı gelmiş. O sizinle tamamlanmak istiyor. Siz yoksanız bakın şuradaki e, yer, puzzle'daki şu yer eksik. E, ve onu tamamlamak istiyor. O yüzden de bir girişimi olacak onun. E, bir beklediği bir fırsat, bir en ufak bir fırsatı bile değerlendirmek için gözünü dört açmış artık ex partner ve adım atabilmek için size belki de çok kötü ayrıldınız. Karşı taraftan çekiniyor olabilir kişi. Adım attığımda acaba ne tepki verecek diye düşüncelerde olabilir. Ama o sizinle tamamlanmak istiyormuş çok net bir şekilde. Evet, biraz böyle bir karışıklık yaşamış olabilirsiniz. Size ex partneriniz e, cinsellik anlamında yaklaşıyor diye düşünüyor olabilirsiniz. E, bu karmaşa, Şehvet karmaşa kartı gelmiş. Bu durumda bazılarınızın aklında ex partnerlerinizle ilgili o sadece beni kullanıp gitti, amacı sadece buymuş, cinsel yöndeymiş diye düşünenleriniz varsa aranızda böyle bir şey olmadığından aslında bahsediyor kart. Siz böyle düşünmüş olabilirsiniz ama o size aslında o size tamamlanmak için gelmiş ve tamamlanmak için bir şeyleri paylaşmış sizinle. Ama şu an diyor ki ben bir çıkmazdayım, bir labirentteyim diyor ex partner. Şu an diyor engellerim var diyor. İşte diyor o engeller için ben bu mucizeleri bekliyorum diyor. O mucizeler gelecek ama ona arkadaşlar. Gelecek yani, bu çok yakın zamanda gelecek ona. Ben diyor şu durumdayım şu an diyor ex partneriniz. Bir labirentin içindeyim diyor. Sen buradasın diyor, ben sana ulaşmak için diyor kaç şeyi geçmem ve kaç engeli geçmem lazım diyor. O yüzden de diyor ama diyor başaracağım ben bunu diyor. Bakın kupa kralıyla zaten ne kadar güçlü karakter. Bakın duygularında ne kadar Duygularında ne kadar sadık e, ve emin olduğundan bahsediyor. Ya bugüne kadar emin olmayanlarınız varsa duygularıyla ilgili ex partnerleriniz belki emin değildi. Onlar için belki siz öyle yani bu kadar e, bittikten sonra bu kadar yıpranacağını veya sizi bu kadar özleyeceğini, e, bu kadar tekrar birlikte olmak isteyeceğini düşünmeyen ex partnerler olabilir. Ama şurada anlamışlar ki evet duyguları gerçekten kupa kralıyla duyguları gerçekten samimi ve içtenmiş. Sizin Sizden kopamadığının farkına vardığı zamanlar, zaten burada bir dönüş istediğinden bahsetti. Tamamen evet bir bütünlük istiyor. Sizinle bir bütün olmayı istiyor kişi. Ee, bunun için de adımları olacaktır. Evet, bir eşitlenme sağlamak istiyor. İyi ve kötüyü ayırma zamanı gelmiş onun için. Ee, belki de bazı konularda eşitlenme, e, eşit değildiniz. E, ne bileyim, e, farklı şeyler düşünüyor olabilirsiniz. Bir anlaşamadığınız bazı durumlar söz konusu olabilir aranızda. Eşit olmadığınızı anlayabilirsiniz. E, biraz böyle sürtüşmeli, çekişmeli gidip gitmiştir ilişkiniz. Ama artık bu dönem bitiyormuş, gece ve gündüz kartıyla eşitlenme, iyi ve kötüyü ayırma dedi. Belki ex partneriniz e, yanlış bir şey yaptı, yanlış yollara girdi ve farkında olmadığı aslında kötü olan e, kötü olan bir şeydi. Kötü olan bir şey yaptı ama bunun farkına varmadı. Şimdi onun farkına varma zamanı gelmiş ex partnerler için. Eşitlenmeyi sağlayacak, iyi ve kötüyü ayırma zamanı dedi kartımız ve dipte kalan, bakın dipte kalan sıkıntılar, dertler, e, kuyu kartıyla zaten şurada bütün e, bunun e, kuyunun dibinde toplanan bütün e, olumsuz düşünceler, acılar, kinler, nefretler, önümüzdeki engeller, e, savaştığı ne varsa ex partnerinizin, e, uğraştığı ne varsa ben o dipteki karanlıktan onları artık yukarıya çıkarıp bu aydınlığa, bu güneşe kavuşacağım diyor. E, bunları düzelteceğim diyor. Sen merak etme diyor. Siz e, Siz biraz iç, iç dünyanıza dönmüş olabilirsiniz. Azize kartı biraz bize böyle e, bazı şeylerden vazgeçişler yaşayanlar olmuş olabilir. Artık beklememe gibi bir durumu olanlar olabilir aranızda. Ben artık umudumu kestim ondan. Belki de çok uzun süredir iletişiminiz yok ve bir adımı olmuyor kişinin. Ben artık umudumu kestim, kendi iç dünyama dönüyorum ve ben kendi artık kendi doğrularımla yürümek istiyorum dediğiniz bir zamanda olanlarınız mevcut kolektifte arkadaşlar. Kendinize uyumlanan kısımları alın lütfen. Evet, artık böyle beklemekten yorulup kendi dünyanıza, kendi meş, meşgalelerinizle uğraşmaya döndüğünüz bir süreçler olduğundan bahsediyor. İç dünyanıza dönmek. Belki de bu iç dünyanıza döndüğünüz için zaten karşı tarafa ex partneri bırakma enerjisine geçtiğiniz için, enerjiyi kestiğiniz için şurada karşı tarafta da hareketlenme başlamış olabilir bazılarınız için arkadaşlar. Evet, siz bir kaynak katılım sağlamak istiyormuşsunuz. Belki de yeni yeni şeylere atılıyorsunuz. Şu an beni dinleyenler, ex partnerlerinizden ayrı olan kişiler. Şu an sizin için bunu söylüyorum. Burada iç dünyanıza döndüğünüzden bahsetmiştik. Belki de vazgeçişler ve farklı yönlere gitme isteği çoğunuzda. Belki işinize yöneldiniz veya size çok iyi gelen bazı durumlara Bazı ne bileyim aktivitelere, herhangi bir şeye, bir değişikliğe yönlendiğinizden bahsediyor. Ve bunlarla ilgili bir katılım sağlama niyetindeymişsiniz. E, doğru yoldasınız da aslında. Gerçekten güzel, doğru bir yoldasınız. Çok e, kılıç kralıyla çok e, kılıç bize mücadele ve çaba kartı geldi. Çok fazla mücadele ve çaba gösterdiğinizi söylüyor. Belki de bu ilişkide en çok çaba gösteren ve e, uğraşan kişi sizdiniz ama karşılığını alamamış olabilirsiniz. Buradaki açılımın söylediği bu aslında kolektife. E, çoğunuz karşılığını alamamışsınız ve belki de ihanete uğradınız. Belki de yalanlar, belki de üçüncü bir kişi, e, aldatmalar, e, ne yönden bittiyse artık ex partnerinizle ilgili. Ama burada e, birçoğunuzun ex partnerler tarafı yapılan e, bir durumla ilgili bitişini veriyor burada. Birçoğunuz muhtemelen kolektifte böylesiniz. Karşı tarafın yaptığı bir yanlış, bir hata, herhangi bir şeyden dolayı bitişler yaşanmış gibi gözüküyor aslında. Çok mücadele çabadan sonra demişsiniz ki artık ben artık yoluma bakmak istiyorum. Ee, onun da geleceği yok ama çok güzel günler sizi bekliyormuş. Bakın Yonca kartıyla evet çok güzel bir gelişmelerden bahsediyor aslında. Doğru yola girmişsiniz. E, bence bir süre serbest bırakın. Çok fazla düşünmeyin gelecek mi gelmeyecek mi. Siz zaten enerjinizi kestiğiniz için ve kendi yolunuza döndüğünüz için karşı tarafta bir hareketlenme olacak mutlaka ki mutlaka. O da bir şeyler yapmak isteyecek. Yani hani <clears throat> siz doğru yolda gidiyorsunuz bence. Bu tarz şeylere yönelen arkadaşlarım varsa e, lütfen devam etsinler. E, acaba diye sakın düşünmesinler. Doğru yoldalar. Evet, değnek üçlüsü e, bir kaçırılan bir e, fırsatı ve e, eline eline geçire e, nasıl anlatayım? Bir fırsatı kaçırdığından aslında e, belki de önüne çok fırsatlar çıkmış olabilir ex partnerin ama bunları değerlendirmemiş zamanında ve onları kaçırdığını düşünüyor. Ee, o yüzden de onlara böyle karşıdan bir bakıyor ama tekrar bir fırsatların gelmesini bekliyor. Ama burada zaten e, şu iki kartımız da bize onun için çok olumlu verdi. Onun, ona fırsatları e, bir şekilde önüne gelecek dedi. Evet, burada kaçırılan fırsatlardan bir dönüşüm, bir siz bir dönüşüm, değişim yaşama, yaşıyor durumunda olabilirsiniz. Bir dönüşüme, bir değişime gitmiş olabilirsiniz arkadaşlar, beni dinleyenler. E, bu ilişkiden, bu bitişten sonra, bu ayrılıktan sonra e, hayatınızda bir şeyleri dönüştürüyor olabilirsiniz. Aynı e, devam etmek istemiyor olabilirsiniz. Çünkü çok fazla yıpranmış e, olabilirsiniz. Bazılarınız belki de çok fazla gidişler gelişler yaşadı ex partnerinizle ilgili. Bir geldi, bir gitti, bir bıraktı, bir hiçbir şey demeden ya da çok ağır bir şeyler yaparak hep sizi her defasında yarı yolda bıraktığı için artık siz bu sefer şu Azize kartıyla da zaten arkadaşlar e, belki de bir hayatınızda dönüşüm artık tamam yeter diyorsunuz. E, bunun olacağı da yok. Gelse de yine aynı, gitse de yine aynı. Bir şey değişmiyor. İki ay öyle, üç ay öyle gibi düşünenleriniz varsa e, hayatında bir dönüşüme gitme durumu. Bunun kararını vermiş olabilirsiniz arkadaşlar. Hayatınızda bir dönüşümün.
Ve o dönüşümle zaten bakın değişim dedi. Kader çarkı geldi, kaderinizi bile değiştirebileceğinizden bahsetti. Eğer böyle yollara girenleriniz var ise içlerinizde kaderinizi bile değiştirebilirsiniz dedi. Böyle bir dönüşümle değişim, yenilenme kartı gelmiş çünkü. Hayatınızda geçmişe dair her şeyi kökten değiştirmek isteyenleriniz var ise, bu yollara girenler var ise lütfen devam edin arkadaşlar. Çok doğru yoldasınız. Size o kadar güzellikler gelecek ki bu dönüşümü sağladıktan sonra. Ama dedi ki bakın ex partneriniz size gelecek dedi. Sizi seviyor dedi. Elinde bir e, kırmızı tek bir gül tutuyor. Bakın bu seven, e, çok özleyen bir e, eril enerjiyi anlatır arkadaşlar. Eğer beni bayanlar dinliyorsa, e, karşı taraf ex partnerleri erilse eğer veya eriller dinliyorsa karşı tarafları dişilse ona göre alsınlar. Onlar için bu kartta bayan açısından alsınlar lütfen. Uyumlanan kısmı uyumlanın. Ama dedi ki evet sizin dişiniz, e, dişiller için e, eril sizi seviyor dedi. Ex partneriniz sizin e, sizinle olan duygularının e, da net. Bakın kırmızı gül elinde. O size gelecek dedi. Fırsatları kolluyor şu anda dedi. Belki de siz işte bu dönüşümü başlattığınız için karşı tarafta bir e, hareketlenme oldu. Zaten düzen bu şekilde e, işler. Siz enerjinizi kestiğiniz için o da ne olduğunu anlayamadığı için size doğru yönelmeler olmuş olabilir arkadaşlar. Bakalım bir de melek mesajlarımıza ne diyecek. Güzeldi. Yani en azından ex partnerlerinizde hareketlenmeler olduğunu öğrendiniz. Bir fırsatları e, değerlendirmeye çalıştırdığı, çalıştığını öğrendiniz. Ama burada da gördük ki sizler gerçekten çoğunuz iç dünyanıza, kendi dünyanıza dönmüşsünüz. Bir değişim, bir yenilenme, artık eskisine takılı kalmama gibi bir isteğiniz söz konusu. Çok da güzel bence, başarılı. Ama sonunda e, dedi, dedi bize yine gelecek size. Tabii bu geldikten sonra o kararı verecek olan kişiler sizsiniz. E, devam mı, tamam mı? E, bu kararı sizin vermeniz gerekiyor tabii ki. E, belki de istemeyeceksiniz artık bu dönüşümünüzü sağladıktan sonra. Bazı şeyleri belki daha net göreceksiniz ve diyeceksiniz ki artık ben devam edemem seninle. Olmuyor. Çok denedik. Bunun idrakına varabilirsiniz bazılarınız. Ama bazılarınız da belki dönüşleri kabul edecek. Tekrardan bir şans vermek isteyecek. Öyle de olabilir. Yaşayacak, yaşayıp göreceksiniz arkadaşlar. Bakalım neler olacak ama dönüşümlerinizi, eğer bu dönüşüme girmiş olan, şu an bunu hisseden, eğer beni dinleyenler varsa lütfen dönüşümünüzde yarı yolda bırakmayın. Dönüşümünüzü tamamlamaya çalışın, üzerine gidin arkadaşlar. Olur mu? Lütfen, çok güzel bir şey, sizin için bir şans o. Onu lütfen yerine getirin. Sonra o dönüşümü tamamladıktan sonra bakın görün sizin hayatınıza neler gelecek. Siz bile şaşıracaksınız yani. Ve saklar, sakral çakramız gelmiş. Şu anda kimyasallara, katkı maddelerine, erişmiş gıdalara ve enerji çok duyarlısın dedi. Nahoş haberler, durum ve ilişkilerde e, sakınarak duyarlılığına saygı göster dedi. Evet, biraz bu dönemde yine içinize dönmekten bahsetti aslında. E, biraz daha böyle iç dünyanıza dönün.
Kendiniz olun gibi bir mesaj verdi. Çekim yasası dedi. Sen daha duyarlı ve e, enerjilerin daha farkında olduğundan bir zamanlar zevk aldığın ilişki ve faaliyetler şimdi değişiyor dedi. Sen daha duyarlısın diyor sizin için ex partnerinize karşı. E, siz bu durumda daha duyarlısınız ve çekim yasasını kullanın diyor. Siz diyor çekim yasasını kullanmayı biliyorsunuz. Ondan daha iyi biliyorsunuz diyor. E, şimdi diyor biraz diyor çekim yasası olarak belki bugüne kadar ex partneriniz için kullandığınız çekim yasasını. E, Ama e, şimdi diyor farklı şeylere yönelmeniz lazım. Kendiniz için kullanmanız gerekiyor belki çekim yasasını. Evrenden bunu istemelisiniz. İyi şeyler yollayıp, güzel şeyler, yeni bir hayat isteyip onu yollayıp evrene e, oradan size e, yine yeni bir hayat ve nasıl ilerleyeceğinize dair bilgiler e, gelmesi için çekim yasasını bu yönde kullanmanız gerektiğini söyledi melek mesajı. E, sezgisel hislerini dinle dedi. Beden ilahiden doğru mesajlar alıyor dedi. Hisleriniz kuvvetli olabilir bu dönemde. Çünkü iç dünyanıza ve kendi yolunuza, kendi dönüşümünüzü tamamlamak istediğiniz için sezgiler ve algılar çok açık olur bu dönemde. O yüzden bu iç sesinizi ve sezgilerinizi, hislerinizi dinlemeniz gerektiği bir zamanmış. Sizi ne tarafa doğru yönlendiriyorsa arkadaşlar o tarafa doğru lütfen gidin. Hiç korkmayın. Ne diyorsa içinizdeki ses, siz hiç korkmayın. Bakın ne demiş, geçmiş yaşam sorunlarını, geçmiş yaşam sorunu diyor. Geçmişte yaşadığınız sorunları bırakıyor, bırakma. Şurada da bahsettik ya arkadaşlar. <coughs> Pardon. Geçmiş yaşam sorunu diyor. Geçmiş yaşam sorunlarını iyileştirmen gerektiğinden bahsediyor. İşte burada dediğimiz gibi belki ex partnerin artık hani bırakma kararı alanlar için söylüyorum. Siz bunları bırakma kararı almışsınız. Belki de geride bırakmak en doğrusu sizler için. Bunları iyileştirmeniz gerekiyor. Geçmiş yaşamda yaşadığınız her neyse bunları şifalandırın lütfen, iyileştirin. Sonra yolunuza devam edin. Olur mu? Geçmiş yaşam sorunu dedi zaten. Burada da bir dönüşüm veya siz artık bu durumu bırakmak istediğinizi vermişti kartlar. O yüzden de siz lütfen bu yolda e, ilerleyin. Gayet güzel. Gayet güzel. Bakalım yine bir biraz daha meleklerimizden destek isteyelim mi arkadaşlar? Ne diyecek bakalım melekler bize? Şuradan. <clears throat> Boğazım konuştukça arkadaşlar kusura bakmayın, biraz gıcık yapıyor. Fazla konuşuyorum, yoruyorum galiba bugünlerde onu. <clears throat> Affet dedi. Evet, affetme enerjisine geçin arkadaşlar. Affedemiyorsanız eğer e, size yapılan e, ex partnerinizin yaptıklarını affedemeyenler varsa, e, eğer ki ben bunları affedemiyorum, bana çok haksızlık etti, e, ne hali varsa görsün, onun için olumsuz düşünceler çalıştırıyorsanız yüreğindeki ağırlığı bırak ve affetmenin hafifliğini, huzurunu yaşa dedi size. Affetme enerjisine geçin lütfen, tamamen serbest bırakın aklınızdaki kişiyi. Bakın bunu e, affetmek, e, onu bırakmak, onu istemiyor anlamına gelmiyor arkadaşlar. Sadece onu özgürleştirmek, sevgiyle uğurlamak hayatınızdan. O size gelmeyecek veya bir daha onunla birlikte olmayacağınız anlamına gelmiyor. Sadece siz bu e, düşündüğünüz kötü, olumsuz düşünceleri, negatif şeyleri hayatınızdan e, <clears throat> çıkarmış oluyorsunuz affederek.
Ve o blokaları kaldırıyorsunuz. Belki de onun adım atmaya e, cesareti olmadığı veya gelmediği bugüne kadar sizin bu affetmemenizden kaynaklı olabilir dedi melek mesajı. İçindeki çocuğu, içindeki çocuk dedi. İçindeki çocuğa sarıl. Onun e, arkadaşlar sizin geçmişten gelen, e, geçmişte çocukluğunuzdan kalan travmalarınız olabilir dedi. İçindeki çocuğa sarıl, onu şefkatle dedi. E, şefkatle, güzellikle dedi. Onun ihtiyacı var senin sevgine dedi. İçinizdeki çocuğun e, çocukluktan kalmış belki travmaları olanlar var ise, unutamadıkları bir durum var ise bunları da iyileştirmeniz gerektiğini söyledi melek mesajı bize. Bunları da iyileştirin arkadaşlar. Geçmişinize bir dönün. Çocukluğunuzdan kalan herhangi bir unutamadığınız bir durum var ise sizi sürekli rahatsız eden, belki bilinçaltınızda siz fark etmiyorsunuz. Onları da iyileştirmenizi söyledi. Yüreğindekini söyle dedi. Belki de kendinize bile itiraf edemediğiniz bazı durumlar, bazı şeyler. Belki de şu an ex partneriniz için işte çok fazla kızgın ve öfke çalıştırdığınız için onu kendinize bile hala sevdiğinizi veya hala onu istediğinizi itiraf edemiyor olabilirsiniz bazılarınız. Bunu net ve ifade et dedi. Net bir şekilde dedi. Korkma dedi. Yüreğindekini söyle dedi. Her ne olursa olsun söyle. Pişman olma yaşadığın hiçbir şeyden hayatta. En önemlisi bu zaten arkadaşlar. Bu dönüşümleri, bu geri, e, değişimleri yapabilmek için hiçbir şeyden pişman olmamak gerekiyor hayatta. Keşke dememek gerekiyor. Hep daha iyisine bakmak gerekiyor. E, hayat böyle. Bakalım bir de aşk kartları seçelim ex partnerinizle ilgili. Ne diyecek bakalım? <laughs> Onu baştan çıkar dedi. Onu kendine aşık et dedi. <laughs> Şimdi evet burada onu baştan çıkar dedi. Evet sizinle geçtiği günleri çok e, özlediğinden bahsediyor ex partnerinizin geçirdiği bazı e, güzel anıları, güzel anları tekrar tekrar hatırladığından ve şu an onları özlediğinden bahsediyor. Sizin için de onu kendine aşık et dedi. E, tekrardan e, size karşı bir e, yönelmesi olabilir. Tekrardan size tekrar aşık olma gibi bir ihtimali olabilir. Kişinin zaten bu yaptığı, eğer ki bu hatayı o yaptıysa onun farkına varmaya başlamış zaten kişi. E, bazılarınız için iletişimler olabilir yakın zamanda. Bir şekilde, tam net bir şekilde olmasa da sizden haber alabilmek ya da bir iletişim kurabilmek için e, belki de bir nasılsın mesajı bile e, atabilir bazılarınız. E, gerisi gelmeyebilir belki ama bu dönüşüm için izin verin ona lütfen. Bunu, e, bu, bu şeyi, e, adımı ve bu yapacağı şeyi e, rahat yapabilmesi için ona izin verin, üzerine gitmeyin, olur mu? Siz kendi dönüşümüze bakın. Siz bu dönüşümüze döndüğünüz için çok daha güzel şeyler size gelecektir. E, bunu hiçbir zaman unutmayın. Bu dönüşüm çok güzel bir şeydir. Eğer bunu farkındalığına varanlarınız var ise içinizde sakın pes etmeyin ve geri adım atmayın. E, girdiğiniz yolda devam edin arkadaşlar, olur mu?
Evet arkadaşlar, bugünkü ex partner açılımımız buydu. Ee, umuyorum ki herkes kendine uyan e, bir şeyler bulmuştur ve yolun yol gösterici olduğu, olmuştur diye düşünüyorum. Güzel bir açılımdı çünkü e, sizler için e, özellikle sizlerin şu evrede ne yapmanız gerektiğini açısından size e, güzel bilgiler verdi. Kartlarımız ve melek mesajlarımız. E, bu yönde ilerlerseniz her şeyin çok daha güzel olacağının mesajını da verdi. Evet, bu, bu arada ex partnerlerde de bir hareketlenme var. Ama o hareketlenmeyi hızlandırmak e, biraz da sizin elinizde. Bu melek mesajlarını dikkate alırsanız ve uygularsanız çok daha güzel olacağından eminim ben arkadaşlar. Evet, hepinizin ve bütün hayrına olmasını diliyorum arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın.